Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün e, sizlerle birlikte burçların e, yirmi yirmi beş günlük vadelerine baktığımız serinin e, son videosunu sevgili balık etkili arkadaşlarla çekiyoruz. Zodyan son burcudur. Çok sevdiğim bir burçtur. Her sonda tabii ki yeni bir başlangıçtır. Bakalım sevgili balıklar, yükselen ay burcu balık olanlar ya da bir balık niyetine de tabii ki dinleyebilirsiniz. Bu kartlar sizlere ne diyecek? İyice odaklanalım, tarihlerle ilerleyelim. Bakalım nasıl detaylar yakalayacağız. En güzel enerjilerle başlayalım. Tabii ki yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese niyet ediyorum. Ee, hep de söylüyorum, ekstra totemlemek için beğendikten sonra yorum kısmından hype tuşuna tıklayabilirsiniz. Evet, çok güzel, sağlam da bir başlangıç yapıyoruz. Ee, Kılıç Ası, Kılıç Kraliçesi, Adalet ve Azize kartı. Şimdi sevgili balık etkili arkadaşlar, burada aslında baktığımız zaman e, çok açık ve net ikizler kova terazi etkisi gözüküyor. Lakin bunun haricinde e, bu tarz etkiler olmasa bile lay lay lom, belirsizlik içerisinde bırakan, hayal kırıklığına uğratan, e, stabillik enerjisini korumak yerine daha ziyade yanlış, çocukça, olgunluktan uzak bir tavır sergileyen, yüzüstü bırakan dengesiz insanlardan da aslında burada bahsedebiliriz, yüzeysel kişilerden. Bu tarz bir kişi şu an güncelde ya da yakın geçmiş enerjilerinde veya geçmişte sizlerin bir şekilde enerji alanını farkında olun ya da olmayın meşgul ediyor veya etmiş bulunuyor. Aslında baktığım zaman e, siz şunu diyebilirsiniz, ya insanların benden ne kârı olabilir? Ama böyle düşünmeyin. Yani illa tabii ki burada kolektif bir açılım, net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Ama burada baktığımda enerjinizden, e, onun haricinde auranızdan, enerji alanınızdan, paranızdan, malınızdan, mülkünüzden, iyi niyetinizden ve bir insana belki de e, hayatına kattıklarınızdan faydalanma ihtimali olan insan ve insanlar görüyorum. Ve gerçekten burada hiçbir karşılık beklemeden ve karşılık maalesef almadan ya da alamadan diyelim, daha doğru bir tabir olsun, sizlerin Azize kartıyla çok fazla iyi niyetli yaklaştığınızı görüyorum. Hatta bazılarınız ya ben Allah'a havale ettim demiş bile, bazılarınızda da şunu görüyorum sevgili balık etkili arkadaşlar. Ya işte benim için e, o gün gelecek, onu hissediyorum. Şimdi bu yirmi yirmi bir günlük vadeler e, tabii ki biraz daha net tarihlerde alacağım ama sizler için tam anlamıyla bu döngünün tamamlanması olacak. Çünkü e, Yaşadığınız bu haksızlığı belki de hayatınızdan attınız. Ama bunun bir muhakemesi, bunun bir yüzleşmesi, mahkemesi tabii ki adalet kartı gösteriyor ki olacak. O yüzden burada e, tıpkı bakın kartın üzerinde de gözüktüğü gibi bir elinizde terazi, bir elinizde kılıç, güçle, adaletle bir şekilde ibre sizden yana dönecek ve ibrenin sizden yana dönmesi neticesinde de haksızlık eden insan ve insanlar sizlerin kapısına gelecekler. Ve hatta kendi aralarında ya biz e, balık etkili şu arkadaşa gidelim. O nasıl olsa merhametli ya da o nasıl olsa çabuk ikna ederiz, kolay bir şekilde yaparız şeklinde düşünüyorlar. Lakin aslında kolektifin çoğunda ben şunu görüyorum. Asla affetmeyeceksiniz. Asla bu sefer kanmayacaksınız. Hatta kimileriniz o kadar e, akıllıca hareket edecek ki Azize kartı ile birlikte öyle bir strateji, öyle bir oyun yapacak ki tekrar kapınıza gelen bu kişilerin bin pişman vaziyeti. Gerçekten o pişmanlığa, o e, hani kendi yaşadıkları, yaşattıklarını yaşamalarına vesile olacak bir oyun bile hazırlayabilir. O tarz bir tavırda da olabilir. Ya da kestirip atar ve neye uğradıklarını bu insanlar da şaşırırlar. Yani ben işte tekrar kendimi affettiririm, tekrar onun yanında olurum, ondan nemalanırım. Bunu söyleyen insanlara adeta bir tekme, bir yumruk, bir tokat gibi cevabınız çok net bir şekilde ulaşacak diye düşünüyorum. Kıymetli balık etkili arkadaşlar. Şimdi bunun haricinde bu dönemler birazcık daha sizlerin yüzleşme temaları içerisinde geçecek. Bu insanlar kendi iç dünyanız, bu aralar birazcık daha derinselleşebilirsiniz, yalnız kalırsınız, mesela okumalar yaparsınız ya da farklı şeyler, farklı farklı yalnızlık içeren, işte ben yalnız dışarı çıkacağım, yalnız şunu yapacağım, bir çıkıp yalnız kahve içeceğim, buna da ihtiyacınız olduğunu görüyorum. Ve aslında baktığımızda bu aralar e, tabii ki yüzleşme dedik ama mahkeme adli süreci olan balık etkili arkadaşlar varsa o konularla ilgili de güzel gelişmeler yaşanma ihtimali söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Bu aralar e, balık etkili arkadaşlara şundan bahsetmek istiyorum. E, çok aslında önemlidir. Karın bölgesi, e, işte bu karın alanı ile ilgili olan rahatsızlıklar, o alanlarla ilgili organlar e, temalarında kendinizi kötü hissedebilirsiniz. Ya da en kötü hani bir yemek yiyip şişkinlik deriz de o da çok net olabilir. Ama bu aralar bu alanlarla ilgili sağlık temalarını siz ve yakın çevreniz e, birazcık aksatmayın. Birazcık bunun e, farkına varın demek istiyorum. E, burada aslında baktığımızda balık etkili arkadaşlara çok kritik bir başka mesajımda e, siz aslında geçmişte e, Hani aile bireyleriniz de olabilir, farklı bir insan olabilir ama muhtemelen aileden birisi. Onun bir e, borcunu, onun bir vebalini ödemek üzere olabilirsiniz. Bu gerçekten somut bir şey olup hani babanızın, annenizin borcunu, abinizin, ablanızın, etrafınızdan bir insanın, eşinizin borcunu ödemek de olabilir. Karmik bir borç da olabilir. O yüzden aslında bu dönemlerde şunu fark edeceksiniz. Ya böyle bir durum var. Galiba bu kişinin yaşadıklarını ben yaşıyorum. Aynı onları tecrübe ediyorum. Geçen bu şekilde bir bakım olduğunda ben her zaman hani örneklerle gitmekten yanayım. Özel bakımda danışanımızın e, halasının e, iki kere boşandığını, danışanımızın da iki kere boşandığını ya da bu tarz hep halasının kaderini yaşadığını gördük. Sizlerin de bu tarz döngüleriniz olabilir ya da bu aralar bunu araştırıp bunların peşine düşüp bunu fark edebilirsiniz. E, lakin baktığımızda bu aralar aile, kök, iç dünya, geçmiş, bunlara çok fazla gidip geleceksiniz. O yüzden baktığımızda e, ailenizden, çevrenizden gelen karmik bir borç ya da gerçek bir borçla ilgili veya aile temaları, sülale temaları, bu tarz kökle ilgili mevzuları da yakınlık, yatkınlık duyma ihtimaliniz söz konusu bir hal alabilir diye düşünüyorum. Hemen şöyle devam edelim. Kılıç Şövalyesi kartını alıyoruz. Kader Çarkı kartı. Hemen şöyle Joker kartı ve Değnek Beşlisi kartı. Şimdi sevgili balık etkili arkadaşlar, sizler için aslında baktığımızda bir süredir de mücadele döngüsü, mücadele dönemi içerisindesiniz. Ama baktığımızda bu mücadeleyle ilgili çok az bir vakit kalmış. Yani kader çarkı ve Joker aslında şundan bahseder. Yeniden doğmak, yeni başlangıçlara ulaşmak, her şeyin bir anda değişmesi. O yüzden şu an olumsuz giden süreçlerinizin bile bir anda aslında beklemediğiniz şekilde olumlu etkiler verebilecek olduğunu ya da beklemediğiniz insanlar, alanlar, durumlar, enerjiler, bunlardan beklemediğiniz şeyleri de alabilecek olduğunuzu ifade etmek istiyorum. Bu aralar e, balık etkili arkadaşların tıkalı kalan süreçleri varsa mahkemedir, sağlık konularıdır, tabii ki geçmiş olsun ya da farklı konulardır. Tıkalı süreçlerin açılması, tıkanıklıkların bitmesi, bunlardan da bahsetmek istiyorum. Lakin e, burada aslında balık etkili arkadaşlar bu ara birazcık şundan bahsedeceğim. Banka, resmi daire, devlet kapısı, bu gibi alanlar dahilinde bir takım özellikle değnek beşlisi kartıyla birlikte çok fazla mücadeleleriniz, bu temalar, bu konularla ilgili ağır işleyen süreçler, işte hastanedir vesaire, çok geçmiş olsun, Allah korusun diyelim. Bu tarz durumlarınız olabilir. O yüzden evraklar, resmi belgeler, bunlarla ilgili ekstra dikkatli olmanız gereken bir süreç. Şimdi çok hızlı ilerleyen, günlerin çok hızlı geçtiği bir döngüye doğru ilerleyeceksiniz. Kimileriniz tabii kolektifin küçük kısmı şunu da söyleyebilir. Ya günler hiç geçmiyor. Ama birçoğunuz için bugün sabah, yarın akşam hemen ne oldu?
Nasıl bu kadar günler zaman çabuk akıyor şeklinde de söylemleriniz olabilir. Ama bu aralar hayatınıza bir hız, tempo, bir yoğunluk gelecek. O yüzden de yukarıda dedim, hani kendinizi bir dinleyin, kendinize bir kulak verin. Ee, bunu gerçekten başarırsanız e, ben çok da güzel etkilerle aslında hızlı bir sürecin gidişatının sizlere fayda sağlayacağını düşünüyorum. Bu aralar yeni başlangıçlara meyilli ama yeni başlangıç dediğimizde bebekler, çocuklar, bebekle ve çocukla alakalı mevzular, bunlara karşı da yine çevre ve sizde hazır olmak gerektiğinde ifade etmek gerekli diyelim. Kılıç altılısı, kupa onlusu kartı, aziz kartı ve kupası. Şimdi burada ruhsal, manevi yolculuklar, ayrılıklar da olabilir. Gerçekten bir yerden ayrılıp bir yere de gidebilirsiniz ama şimdi birazcık artık tarihler de almak istiyorum. Bu aralar gideceğiniz yerler veya koptuğunuz alanlardan kopma durumları sizleri çok mutlu hissettirecek. Yani gideceğiniz yer, mesela çocukluğunuzun geçtiği yerler, işte mahalleniz, ailenizin yanı, tatildir, bir arkadaşınızdır. Kafa dinlemeye dağın başıdır. Gittiğiniz yerlerde çok mutlu olacaksınız. Bunun haricinde gittiğiniz yerlerde kısmetleriniz olabilir. Kısmet deyince illa aşk algılanıyor ama farklı farklı alanlardan bahsedebiliriz. Bunun dışında baktığımızda balık etkili arkadaşlar birazcık otorite figürlerine alınma, kırılma, kızma sizde şu an olabilir. Ya da gelecekte bununla ilgili mevzular olabilir. Erkek partner, abi, baba, kardeş, hani erkek temalı ama daha otorite figürleri olduğu için kardeş değil, patrondur, babadır, abidir, eştir. Bunları da e, tanıklık edebilirsiniz. Ama bu aralar e, bu tarz mevzulara ve alınganlık e, durumuna açık olmakta fayda var. Şimdi burada e, bu aralar gönlünüzde alınmak istenecek aslında pek çok alanda da sizden af dileneceğini görüyorum. Fakat e, şurada tabii ki tarih de vereceğim. En geç sevgili balık etkili arkadaşların e, yirmi bir Ekim tarihine kadar kartlarla birlikte tüm bu süreci tecrübe etme ihtimalleri çok çok artacak. Tabii ki daha detaylı tarihli bireysel danışmanlıklar için e, Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz diyelim. Ve hemen e, farklı bir desteğe geçelim. Bakalım birlikte inceleyelim bu kartlarımızın mesajı ne yönde olacak? Sizlerle bakmak istiyorum. Detaylıca inceleyelim. Evet, çok güzel. Politika kartı, olaylar ve mevzular üzerine matematiksel hesaplar, mantıklı hareket etme, stratejik bir yol izleme, emin adımlar. Yani sizlerin artık daha emin adımlar, daha sağlam adımlar, daha sağlam hareketler, emin adımlarla ilerleyeceğiniz döngüler Çok büyük fayda getirecektir ve çok da güzel etkiler almanıza inşallah vesile olacaktır demek istiyorum. Ee, hemen şöyle devam edelim. Bu aralar biraz evet mantığınızı, stratejilerinizi daha çok ön planda tutun. Kıskançlık, kaybetme korkusu, bencil bir davranış biçimi, şüphe, rekabet veya kurgu hissettiren bir ruh hali. Yani insanlara karşı şüpheci, kızgın, kırgın, öfkeli yaklaşabilirsiniz. Veya çevrede aslında sizlere karşı olan oyunları fark edip e, restinizi çekebilirsiniz. Yine yukarıda bahsettiğim şekilde geçmişten gelen insanlara bile bu tarz bir e, tavrınız, tutumunuz, tarzınız olabilir demek istiyorum. Hemen e, baktığımızda hayal kırıklığı kartını alıyoruz. Beklentilerin boşa çıkması, kendi kontrolü dışında bir sonucun getirdiği üzüntü şeklinde bir mesaj. Aslında baktığımızda hayalleriniz, hedefleriniz, istek, arzu ve beklentileriniz maalesef sizleri negatif yönde etkileyebilir. Ama baktığımızda ya da etkilemiş olabilir. Bu daha kuvvetli bir ihtimal. Bunlar da sizlerin şu an güncel enerjideki yaşantınıza ve e, tavırlarınıza alacağınız kararlara yansıyabilir. O yüzden bu aralar ön yargıyı tamamen bir kenara atmaya çalışalım. Sevgili balık etkili arkadaşlar diyelim. Hemen e, şöyle devam edelim. Bakalım e, bu kartlar neler gösterecek? Bunlar konuşma kartlarıdır. E, net cümleler verir. Aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden onlara e, net mesajlar taşıyan kartlardır. Ya da e, tabii ki şu da vardır. Evrenden size, sizden evrene de yine mesajlar getiren kartlardır. E, ben şöyle üç tane seçeceğim. Şu birinci kartımız olsun. Şu ikinci kartımız olsun. Hemen bir tane daha alacağım. Şu da üçüncü kartımız olsun. Ee, bu arada üçüne de niyet edebilirsiniz. Yani hepsini seçiyorum da diyebilirsiniz. Ya da sadece bir tanesini seçiyorum, bir tanesine niyet ediyorum da diyebilirsiniz. Veya iki tane, tamamen size kalmış. Ama lütfen yorumlarda belirtelim. ikiyi seçtim, üçü seçtim, hepsini seçiyorum. Bu enerjileri artıracaktır. Şöyle kısaca kartlarla baş başa bırakalım. Sonrasında mesajlarınızı birlikte alalım istiyorum. Şimdiden şifa olsun. Odaklandıysak, niyetlerimizi aldıysak bakalım kartlar ne diyecek sevgili balık etkili arkadaşlar. Arkadaşım, sevgilim, eşim, dostum ne olursan ol, seni kaybetmek istemiyorum. Değer göreceksiniz, kaybedilmek istenmeyeceksiniz veya geçmişten dönen insanlar diyecek ki Ya ben bu insanı kaybetmemeliyim veya bunun pişmanlığını onlara yaşatacaksınız. Siz değişeceksiniz. Sizler değiştikçe şuradaki kader çarkı kartı ile birlikte insanlar her şey aslında değişecek ve dönüşecek diyebiliriz. Bir kart daha alalım. İkinci karta bakalım. Farkında mısın bilmiyorum ama seni merak ettiğim için her yerden takip ediyorum. Bu dönemde geri çekilmeniz insanların merak duygusunu tetikleyebilir ya da güncel enerjilerde bile sizleri merak eden, soran, sorgulayan, hep aslında gözlerin üzerinizde olmasına sebebiyet veren bir takım durumlar söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Üçüncü kartımıza bakalım. Bir seçim yapmam gerekse bu sadece seninle mutlu olmayı seçmek olacak. Sizlerin değeri, kıymeti anlaşılacak ve birinci karta paralel sizlerle mutlu olmak çok fazla insanların istediği bir durum olacak. Ee, değeriniz bilinecek. Artık mutluluk sizden geçiyor diyecekler. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun.